Şimdi değerli arkadaşlar, biz zaten bütün bu süreç içerisinde, yani salgın boyunca sürekli destek paketleri açıkladık. Yani dünyada zaten sürmekte olan siyasi ve ekonomik dönüşümü bu salgın olumsuz olarak etkiledi. Ekonomik daralma bu etkilerden aslında biridir. Türkiye sağlık hizmetlerinde olduğu gibi ekonomide de aldığı hızlı tedbirlerle bu süreci kontrollü bir şekilde yürüttü. Küresel düzeydeki olumsuzluklara rağmen iki bin yirmi yılını yüzde bir virgül sekiz büyüme ile kapatarak gerçekten çok önemli bir başarıyı ortaya koyduk. Bu yıl ilk çeyrekte yakaladığımız yüzde yedilik büyüme yılın tamamını gayet iyi bir seviyede kapatacağımızın habercisidir. İktidarının ilk on sekiz yıllık döneminde ortalama yüzde beş virgül bir büyüme oranına ulaşmış bir yönetim olarak bu başarının bizim için tesadüf olmadığı açıktır. Gezi olaylarından beri yaşadığımız her hadisede ekonomimize hedef alındığı halde, hatta iki bin on sekizde doğrudan açık ve alçakça bir saldırıya maruz kaldığımız halde biz bu neticeyi ne yaptık? Elde ettik. Salgın şartlarına rağmen yıllık ihracatımızın şu anda tüm zamanların rekorunu kırarak iki yüz milyar dolar eşiğini aşmış olması çok ama çok önemli. Sanayi üretimi tarafında ise herhangi bir sıkıntımız bulunmuyor. Turizmde salgın şartlarının el vermesiyle birlikte bir büyük sıçramayı da bu arada hayata geçirdik. Her ne kadar orman yangınları canımızı acıtmış olsa da turizmdeki bu ivmeyi sürdürmekte kararlıyız. Salgından en çok etkilenen hizmetler sektörünün de hızlı bir toparlanma içinde olduğunu görüyoruz. Devlet olarak bugüne kadar doğrudan yardımlar, hibeler, destekler, teşvikler, ertelemeler yoluyla her kesimden insanımıza yedi yüz milyar liraya yakın bir kaynak aktardık. Önümüzdeki dönemde de garip kurabasından esnafına, çiftçisinden sanayicisine kadar ihtiyaç sahibi her kesimin yanında yer almayı sürdüreceğiz. Biz şu veya bu yolla karşılıksız gelir elde edebilen bir ülke değiliz. Bizim petrol kuyularımız yok. Şimdi açtık. İnşallah bunlar netice verdiği andan itibaren durum çok farklı olacak. Kazandığımız her kuruşu alın terimizle çalışarak, uğraşarak, mücadele ederek kasamıza koyuyoruz. Biz böyle bir ülkeyiz.
Milletimizin zenginleştikçe devletimizin de gelirleri çoğalıyor. Dolayısıyla verdiği hizmetler de artıyor. Bu bakımdan hep birlikte çok çalışarak hem kendimizi hem devletimizi güçlendirecek hedeflerimize adım adım yaklaşacağız. Tabii geçtiğimiz on dokuz yılda ülkemizi nasıl üç kat büyütmüş ve zenginleştirmişsek, İnşallah iki bin yirmi üç hedeflerimize ulaştığımızda yeni ve çok daha büyük bir hamleyi hayata geçirmiş olacağız. Tabii bu arada bakın son işsizlik rakamları geldi. Bu işsizlik rakamlarında da dikkat edin, ülkemiz hamdolsun yaklaşık iki iki buçuk puan daha ne yaptı? Düştü. Bu da neyi gösteriyor? Yani işsizlikte de Türkiye şu anda olumlu istikamette ilerliyor. Yani bugüne kadar buğdaydan bakliyata ve çaya kadar pek çok ürünün alım fiyatlarını açıklamıştık. Üreticilerimizin bu fiyatlardan genel olarak memnun olduklarını görüyoruz. Ayrıca kuraklık, sel, yangın gibi felaketlerde zarar gören çiftçilerimizin ve hayvancılarımızın zararlarını da telafi ediyoruz. Fındık ülkemizin en önemli üretim ve ihracat kalemlerinden biri, bir numarayız. Özellikle Karadeniz bölgesinde çayla birlikte temel geçim kaynağı. Her zaman olduğu gibi bu mahsul döneminde de fındık üreticilerimizin yanında olmayı sürdüreceğiz. Şimdi ben sizlerin vasıtasıyla Toprak Mahsulleri Ofisimizin iki bin yirmi bir yılı fındık alım fiyatlarını tüm milletimizle, özellikle de Karadenizli üreticilerimizle paylaşmak istiyorum. Fındık alım fiyatımız yüzde elli sağlam iç esasına göre, biliyorsunuz en kalite Giresun kalite fındık için kilogram başına yirmi yedi lira. Kilogram başına yirmi yedi lira. Levant kalite fındık için ise kilogram başına yirmi altı buçuk liradır. Yüksek randımanlı fındığa en az bir lira fazla ödeme yapılacaktır. Ayrıca çiftçilerimize verdiğimiz alan bazlı mazot ve gübre desteğini de kilogramda iki lira olarak veriyoruz.
Tüm bunları da fiyatlara ilave ettiğimizde nihai olarak fındık fiyatları kilogramda yirmi dokuz buçuk lira ile otuz lira arasında gerçekleşiyor. Yani kamu toplu iş sözleşmesi bugün tabii imzalandı. yedi yüz bin kamu işçisini kapsayan sözleşmenin tabii işçilerimize hayırlı ve bereketli olmasını özellikle diliyorum. Böylece asgari ücret ile ki dört bin lira arasında ücret alan işçilere seyyanen beş yüz lira zam yapıldı. En düşük ücret dört bin yüz liraya yükseltildi. En düşük ücret alan işçilerin aylıklarında bin iki yüz on yedi liralık artış sağlandı. Toplu sözleşme kapsamında bulunan kamu işçilerinin tamamına birinci altı ay için yüzde on iki, ikinci altı ay için ise yüzde beş artı enflasyon farkı olmak üzere ücret zammı yapıldı. dört bin liraya kadar olan işçi ücretlerinin artış oranı yüzde otuz dört oldu. Sözleşme kapsamındaki işçilerin tamamında bu oran yüzde yirmi beşe ulaştı. İlk kez bu sözleşmeyle kamuda hizmet zammı uygulamasına geçilmiş oldu. Bu zam yaklaşık yüzde üçe tekabül ediyor. Sözleşme ile sosyal yardım, ilave tediye, ikramiyeler ile birlikte ortalama aylık giyinik ücret tutarı dokuz bin altmış altı liraya yükseltilmiş oldu. iki bin yirmideki bu başarımızla, bu ilk defa tabii Türkiye'nin böyle bir başarısı oluyor. Şu anda bugüne kadar olan tüm olimpiyatların üzerine çıkmış vaziyetteyiz.
Buse Naz.
Buse Naz.
Gurur duyduk.
Sürmenelidir ha. Ve tabii her şeyden önce ilk defa farklı branş diyeceğimiz mesela Mete Gazoz okçulukta bizim için bir tarih yazdı ve ilk altın madalyamızı bize Mete getirdi. Bu tabii her türlü iftiharın üzerinde. Aynı şekilde tabii Buse Naz, o da bayanlarda ilk defa bize bir altını getirmiş oldu. Ki ikinci Buse Naz da aslında o da bize altını getiriyordu. Orada bir yani hakem heyetinde Çakıroğlu'na bir yanlış yaptılar. Haksızlık yaptılar. Yani biz iki altını da orada alabilirdik.
Gelecek.
Maalesef o kıl payı öyle gitmiş oldu. Yani gerek Sürmeneli gerek Çakıroğlu, ikisi de aslında bizim altın kızlarımız. Şeyde öbür tarafta Mete okçulukta bunu yazmış oldu. Tabii bir diğer gelişme bizim için çok çok önemli olan, tabii ilk defa jimnastikte de hakikaten çok ciddi neticeler aldık. Finale çok sayıda kaldık. yedi jimnastikçimiz finale kaldı. Ama maalesef madalyalara gelince madalyalarda çok sayıda madalya alamadık. Tabii bunun dışında ilk defa olan karate olayında filan yine daha fazla madalya alabilirdik. Orada da maalesef yine kıl payı kaçırdığımız madalyalar oldu. Tabii bütün bunlarla beraber demek ki bugüne kadar yaptığımız özellikle altyapı yatırımları boşa çıkmadı. Bu bir defa genç kardeşlerim çok sayıda girme imkanını şimdi yakalayacaklar. Yani bu yıl yükseköğretim kurumları sınavına giren gençlerimize tercih sürecinde merkezi ve ek yerleştirmeye ilave bir ek yerleştirme daha yapılması kararını aldık. Bu onlara çok büyük bir imkan sağlıyor. Bu ilave ek yerleştirmede baraj puanı temel yeterlilik testinde eskiden yüz elli olan puan yüz kırk, alan yeterlilik testi ve yabancı dil testinde yüz seksen olan puan yüz yetmiş olarak uygulanacak. Bu adımın gençlerimizin geleceği için önemli bir fırsat sunacağına inanıyorum. Tabii A Y T, Y D T puanı yüz seksen ve üzerinde olan adayların merkezi yerleştirme ve ek yerleştirme işlemlerinde puan ve başarı sıraları korunacak. Tercih ve yerleştirme süreci buna göre yürütülecek. Boş kalan kontenjanlar için ne yapılacak? Ha, ikinci ek yerleştirme yapılacak. Bu alanı ne yapıyor? Böylece açıyor. Peki bu imkandan kimler yararlanacak diye sorarsanız T Y T puanı asgari yüz kırk, A Y T, Y D T puanı asgari yüz yetmiş olan adaylar yararlanacak. Dolayısıyla bu çok sayıda öğrencimizin girmesini önünü açacaktır. Üniversitelerimizde bütün bunların görüşülmesi, her şeyi YÖK yaptı. Bunun sorumlusu kim? YÖK. Muhalefet mi? Muhalefet kendi işine baksın ya. Siyasetse siyaset yapsın. Yükseköğretim Kurumu ne işle uğraşıyor? O bu işlerle uğraşıyor. Bununla uğraştı ve bir de Ö S Y M'nin başında olan daha önce şimdiki Milli Eğitim Bakanım, onunla YÖK Başkanım hepsi bir araya geldiler. Görüşmelerini yaptılar ve ondan sonra da Yükseköğretim Kurulu'nun kararını Milli Eğitim Bakanımızla da istişaresini yaparak açıkladılar.